Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ders yapmadığımı ben de biliyorum. Yani sizi ihmal ettiğimi düşünmeyin lütfen. Elimde gerçekten bitirmem gereken büyük bir proje var arkadaşlar. Yani buradan da şu sağ taraftaki projenin altyapısından da belli olacağı gibi gerçekten çok büyük bir proje var elimde. Onunla uğraşıyorum. İnşallah yılbaşına yetiştirmem gerekiyor. Yılbaşından sonra inşallah size çok güzel eğitimler hazırlayacağım. Eğitim setleri hazırlayacağım. Lütfen siz de anlayış gösterin. Biz de bu şekilde yapmak zorundayız. Şimdi bir arkadaşımızdan Mehmet Yiğit'ten gelen bir istek var. Bu istekle ilgili yine bir ders yapmak istiyorum. User form'da iki adet list view var. List view 1'e sayfa isimlerini eklemek ve tıklayınca da list view 2'de aynı sayfa içerisindeki verileri göstersin istiyorum. Yardımlarınız için teşekkür ederim. Şimdi Mehmet Yiğit arkadaşımızın istediği bir çalışmayı yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Excel sayfası açıyorum. Hemen bunu farklı kaydet diyerek yine masa üstüne ne olarak kaydedelim arkadaşlar? Ders diye kaydedelim. Ve ikili çalışma kitabı diyorum. Kaydete tıklıyorum. Tamam. Şimdi burada sayfalarımız var. Ve bu sayfalardaki isimleri önce çağıracağız. Bir view ve o view'i tıkladığımız zaman da o sayfanın içindeki öncelikle bunlar bizim müşterilerimiz olduğunu farz edelim. Mesela bu Ahmet Yıldız olsun. Hemen Ahmet Yıldız sayfasını hazırlayayım. Videoyu durduracağım. Onu hazırlayacağım ve kopyasını çoğaltacağım. Bunu durdur. Tamam arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey hazırladım. Tutar eşittir miktar çarpı fiyat diyoruz. Enter'a basıyorum. Ve şu sıfırı tutup aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Epey bir indirdim aşağı doğru. Şimdi şuraya tıklayarak görünümden bölmeleri dondur diyorum. Yani aşağıya geldiğim zaman başlık kaybolmasın diye. Bir de şuradaki sıfırlar pek hoşuma gitmiyor. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı tıklıyorum. Bir de görünümden de formül çubuğu gözüksün. Burada bakın aslında şöyle yapsa daha güzel olur. Eşittir. Buradan eğer'i açıyorum. Eğer, tamam mı? Şurası büyük 0 ise ne yapsın? Miktar çarpı fiyat desin. Aksi halde ne yapsın? Boş. Şöyle iki tane boş tırnak yapsın. Tamam diyorum. Bakın şu anda bu miktar boş olduğu için tutar formülü gözükmüyor. Bunu tekrar aşağı indiriyorum. Epey bir aşağı indirdim. Tamam. Yani sanki formül yokmuş gibi ama formülümüz var aslında. Mesela miktar 10 diyorum. Fiyat 20 diyor, 100 diyorum. Bakın hemen formülü hesapladı gördüğünüz gibi. Bir de şu ikisini de seçip girişten para birimine tıklayabilirsiniz. Tamam. Şurayı da istiyorsanız ayrıca tıklayabilirsiniz. Şunları sileyim. Tamam, sayfamız bu olsun. Şimdi ben bundan birkaç tane kopya oluşturacağım. Bir kopya buraya, bir tane daha, bir tane daha. Çünkü arkadaşımız demiş ya, sayfa isimlerini bir list view'e, bir de hangi sayfayı tıklarsak da içeriğini de o diğer liste getirsin istiyoruz. Buna Mehmet Ay diyelim. Şuna Ali Taş diyelim. Şuna Ayşe Yılmaz diyelim. Şuna Ece Gül diyelim. Şuna Sinan Aslan diyelim. Bu da Kemal Çelik olsun. Bunlar bizim müşterilerimiz arkadaşlar. Şimdi hemen VBA tarafına geçiyorum. Buraya bir form ekliyorum. Bu formun üzerine iki tane list view getireceğiz. Buraya da müşteriler diyelim. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarda çok bahsettim. Tekrar anlatıyorum. Excel VBA'da list view kullanmak için ofisinizin 32 bit olması lazım. Niye 32 bit olması lazım? Çünkü arkadaşlar burada bakın dikkat ederseniz burada bir grid var. Pardon, şöyle yapalım. Ayrıntılar. Bakın burada bir grid var. Bakın ad, tarih, tür, boyut, etiket. Bak list view var burada. Buradaki list view arkadaşlar 32 bit komponent kullanılmış. Yani bakın C'ye girdiğimiz zaman burada x86 yani 32 bitle çalışan programlar buraya, 64 bitle çalışan 64 tabanlı olanlar da burada bakın listeleniyor. Buradaki örneğin tarih, şu tarih olayı. Yani buradaki grid bunlar 32 bitle yazıldığı için Windows ve biz de Windows'un şeyini çağırdığımız için bir eklentisini çağırdığımız için list view onu kullandığı için 32 bit olması gerekiyor. 32 bit ile 64 bit arasındaki tek fark da söylemiştim daha önce. Bakın Nerede bizim şey masa üstünde? Burada bir Excel çalışma kitabı 32 bit olursa arkadaşlar, şuraya tıklayayım. 32 bit 2 GB veri alır bir tane Excel dosyası. 64 bit olduğu zaman da 4 GB veri alır. Tek farkı bu. Yani bazıları diyor ki işte ben 32 bit yüklesem ne olur? 64 bit yüklesem ne olur? Fark etmez. Yani siz zaten 2 GB, 1 GB dosyayla çalışmazsınız yani kolay kolay. Farkı budur. Eğer sizin bazı komponentleriniz çalışmıyorsa bakın yüklemeniz gereken internetten mscomctl2.ocx'i indireceksiniz. Mscomctl.ocx bir de msstkrp.dll dosyasını indirip eğer Windows'unuz 32 bit ise SYS 32'nin altına yapıştıracaksınız. 64 bit ise SYS WoW 64'ün altına yapıştıracaksınız bu 3 tane dosyayı. Sonra register edeceksiniz. Register etmek için de CMD'ye buraya CMD yazacaksınız. Bunu yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Ondan sonra mesela buradaysanız eğer 32 bit ise Windows'unuz buraya, 64 bit ise SYS CD SYS WoW'un içine girip reg svr 32.exe mscom ctl ocx yazıp enter'a basacaksınız. Register edeceksiniz. Yani kayıt edeceksiniz. Kuracaksınız bir nevi. Diğerini de aynı şekilde her üçünü kurduktan sonra artık o list view komponentiniz çok rahat çalışacaktır arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra dersimize devam edelim. Buraya bir list view alıyorum. List view'imiz burada. Birinci list view'imiz burada. İkinci list view'imiz de yan tarafta sağında olacak. Ve biz buradaki sayfa ismine tıkladığımız zaman o sayfadaki verileri de buraya çağıracağız. Adı, soyadı, miktarı falan. Tamam. Hemen bunun arkadaşlar özelliklerini açıyorum. Buraya bir column grid tıklıyorum ve buraya müşteri adı diyorum. Müşteri adı. Genişliği de ne kadar olsun? 300 olsun. Tamam dedim. Tamam dedim. Sonra bunun tabi bazı ayarlarını yapmak gerekiyor. Şurada grid line'ı göster diyeceğiz. Full row, satır full seçilsin. Şunu kaldırıyoruz. Bir de şuradan VV report olarak seçiyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Yani burada çalıştırdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi müşteri adı diye burada yazıyor. Hatta bunu silip bunun hazır olanın kopyasını yan tarafa alıyorum.
Şöyle biraz uzatıyorum. Tamam. Sağ tuş yine, pardon. Şuradan Custom'a tıklıyorum. Burada ne lazımdı bize? Müşteri adı. Sayfada ne var arkadaşlar? Tarih, aldığı miktar, fiyat, tutar. Tarih, aldığı. Bakın burada kapatayım şurayı. Seçiyorum list view 2'yi. Şuraya tarih, genişliği 100 olsun. Ondan sonra insert diyorum. Aldığı. Bu da 140 olsun. Miktar 80 olsun. Fiyat bu da 80 olsun. Ondan sonra bir de tutar. Bu da 100 olsun. Tamam. Buraya kadar sıkıntı yok. Hani bunları her ikisini beraber seçip fonta gelerek bunların yazı fontunu da ayarlayabilirsiniz diyeceğim ama fontu göremedim. Tek bir tane seçmem gerekiyor. Yazı tipini ben Calibri seçtim ve 10 yapıyorum. Şunu da aynı şekilde Calibri ve 10'u seçiyorum. Tamam. Bir de kapat butonumuz olsun burada. Buraya da kapat yazıyorum. Kapatın içine çift tıklıyorum. Burada onload me diyorum. Şimdi form aktif olduğu zaman arkadaşlar şuradan form user form'u seçiyorum. Buradan da activate'i tıklıyorum. Tamam. Activate'i seçtikten sonra şimdi bütün sayfa isimlerini list 2'ye aktaracağım. Öncelikle dim x as integer diyorum. Bu döngü için bunu kullanacağım. Dim lst1 as list item diyorum. List item. Hatta buraya bir de virgül list 2 diyelim. Virgül lst2. Tamam, iki tane listemi de oluşturdum. Şimdi tabi bunlara da bir de isim vermem lazım arkadaşlar. Bu list view 1'dir ya. Buna ben genelde lst müşteri diyorum. Şuna da lst detay diyeyim. Tamam. Listelere de isim verdik. Devam ediyorum. Şimdi hemen bir döngü yapıyorum. Tabii birkaç tane de keşke bilgi girseydik bu sayfalara da.
Ben hepsini ya da buraya arkadaşlar yine videoyu durdurup biraz bilgi gireyim. Ondan sonra devam edelim. Tamam arkadaşlar, birkaç tane girdim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hemen ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle bir döngü açmamız gerekiyor sayfalar üzerinde dolaşmak için. Burada for x büyük fark etmez. For x eşittir 1 to sheets nokta count diyorum arkadaşlar. Sayfa sonuna kadar dön. Buraya da next diyorum. Şimdi hemen bir liste açıp listeye ekleyeceğim. Önce lst set lst1 eşittir lst müşteriler, kontrol boşluk tuşuna bastığım zaman hemen getirdi arkadaşlar. Nokta list item nokta add. Neyi ekle? Text türünde text eşittir text türünde neyi ekle? Sheets x'i ekle. Tamam. Bu kadar. Bir de istersen bir çalıştıralım. Ne yaptı? Bakalım. Tip mismatch. Bunu niye böyle yaptı? Text türünde ekle dedik. Ha şöyle, o zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Pardon. Buraya yine bir şey ekleyelim. Burası müşteri adı değil de bir insert yapayım. Burası müşteri no olsun. Ya da sıra no olsun. Sonra diğeri de müşteri no olsun. Müşteri adı olsun. Adı soyadı. Tamam, bunun uzunluğu bu 400 şey 300 olsun. Şunun da uzunluğu 50 olsun. Ya da evet 50 olsun. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Bir de lst nokta sub item lst1 nokta ne sub item'ı getirmedi arkadaşlar burada.
İlginç. Set lst 1 lst 1 nokta, biz kendimiz yazalım. Sub item 1 sub item 1. Ha, evet, tamam. Eşittir sheets x nokta name diyeceğiz. İsmini getir. Burada bir tip hatası. Ha, arkadaşlar, bunu anladım. Neden böyle yaptığını anladım. Çünkü her döngüde bunu set ediyor. Dolayısıyla da sıkıntı çıkıyor. Ondan mı acaba? Yok, ondan kaynaklı değil. Bir durdurayım arkadaşlar. Sebebini bir araştırayım da. Evet arkadaşlar, durdurmaya gerek yok. Siz fark ettiniz kesinlikle ama buraya sheet x olur mu ya? Sadece x olacak. X'i gönderiyoruz. Burada name'ini göndereceğiz. Aa, ondan da değilmiş. Bu niye böyle yapıyor ya? Vallahi ben de anlamadım ki. Ha, bu da S eksik. Bir çalıştırayım. Hı, tamam. Evet, gördüğünüz gibi müşterilerimizi getirdi. Şimdi bu müşteriye tıkladığımız zaman bilgisini de şu tarafa atsın istiyoruz. Hemen buraya çift tıklıyor. Şu list 1'e çift tıklıyorum. Bunun hangi olayına gireceğiz? Bunun item click, yani satırdaki item click'e tıkladığımız zaman gerekeni yapsın. Yine buradan dim x as integer diyorum. Dim <clears throat> ks diyelim. Kayıt sayısı. Bu da as integer olsun. Yan yana da yazabilirdik yukarıya ama burada olsun. Şimdi hemen ben bir de dim seçilen, evet, aynen böyle. Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir tanesine tıkladığı zaman öncelikle tüm sayfalarda arayacak. Hangi sayfa olduğunu bulacak. Ona göre aktarma yapacak. Tamam. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar, For yine for x eşittir 1 to sheets, yani sayfaların sheets nokta count, sayfa sonuna kadar dön. Eğer sheets arkadaşlar x nokta name eşittir. Bakın eğer örneğin sheet önce sayfa 1'e gidecek. Onun ismine bakacak. Sayfa 2'nin ismine, sayfa 3'ün ismine böyle dönecek. O gittiği sayfanın ismi lst 1 nokta pardon lst müşteriler müşteri nokta list item nokta pardon müşteri nokta selected item, selected item ise hangisi 1 ise then, yani bunu şöyle anlatayım size arkadaşlar. Öncelikle şu döngüyü durdurayım. Şöyle yorum satırına getiriyorum. Şunu kopyalıyorum. Şu lst müşteri item 1'i kopyalıyorum. Şuraya bir mesaj vereceğim. Msg box mesaj ver. Şunu bana mesaj olarak dön diyorum. Bakın çalıştırıyorum. Buraya tıkladığım zaman select item nasıl yapıyorduk? Nokta sub item 1 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir durdurayım, tekrar çalıştırayım. Buraya tıkladığım zaman ne dedi? Mehmet Ay. Şuraya tıkladığım zaman Ayşe Yılmaz. Şuna tıkladığım zaman Kemal Çelik. Bakın dikkat ederseniz tıkladığımız zaman bana bunun ne olduğunu söylüyor. Şimdi ben aynı şekilde işte buradaki kopya keseyim buradan. Diyorum ki eğer sayfalar üzerinde dönüyor ya, eğer sayfanın ismi ve bu birbirine eşit ise then buradaki döngüden çıksın diyeceğim. Buraya exit for diyeceğim. Exit for. Tamam. Arkadaşlar eğer for'dan çıkmışsa burada next diyorum. Yani şuraya gelmişse bakın. Buraya gelmişse Demek ki sayfayı bulmuştur. Bulmama ihtimali yok çünkü listedeki bir şeyi tıklıyoruz. Buraya gelmişse tamam. Demek ki müşteriyi bulmuştur. Tamam. Şimdi bulduğu müşterinin verilerini oraya aktaracağız. Şimdi sayfa örneğin geldi. Bakın, döngüyü çalıştırdığımız zaman buraya gelmiş. Bakıyor, eşit mi değil. Sonra buraya tıklıyor. Sonra buraya tıklıyor. Şöyle sayfaları tek tek tıklayıp geziyor. Örneğin burada müşteri buldu. Bulduğu zaman biz şu verileri liste aktaracağız şimdi. Öncelikle bunun satır sonunu öğrenmemiz gerekecek. Hemen diyeceğiz ki sheets bir de bir for daha yapacağız. For kayıt sayısı ks, pardon, ks şöyle diyeceğiz. Ks eşittir sheets x nokta range a'nın örneğin 10.000'i diyelim. Nokta end diyeceğiz. Parantez içinde xl up nokta row diyeceğiz. Bunu yazdığımız zaman hangi sayfadaysa o sayfanın satır sayısını buldu arkadaşlar. Şimdi bulduğu satır sayısı kadar da listeye aktarma yapacağız. Yine buradan for bir for daha deneyelim. Yine x ile işimiz bitti. Ya bitmedi, pardon. Şurada bir de y kullanayım. X virgül y. For y eşittir <clears throat> 2 to kayıt sayısına kadar dön. Burada next. Niye 2 dedim? Çünkü tüm sayfalarımızda birinci satırda başlıklar var. Şu satır, bunları ekleyeceğiz. 2'den kayıt sayısına kadar dön, next. Yine aynen aşağıdaki şunun aynısını kopyalıyorum. Tabi burada list 2 burada işimize yaramıyordu. Burada kullanmadık. Bunu sileyim. Buradan. Şuraya Ctrl V ile yapıştırıyorum. Tabii ki yine lst1 diye burada bir tanımlama daha yapmam lazım. Tamam. Hatta bunu lst2 diyelim. Şurada lst2 diyelim. LST müşteri demiyorum bu sefer. LST detay diyorum. Detay nokta add neyi ekle arkadaşlar? Şunu ekle diyeceğiz. Sheets x nokta range a'nın y'sini ekle diyeceğiz. Bir de parantez daha. Sub item 1'ine sheet x'in range b'nin y'sini ekle diyeceğiz.
Şuraya B. Arkadaşlar, şimdi bunun hangi sayfa olduğunu bilmiyoruz. Sheet X'imiz Ece Gül de olabilir. Veya Mehmet Ay olabilir. Buradaki Sheet X buradaki Mehmet Ay demektir. Range A'nın ikisi Y2'den başlıyor. İşte bunu ekle. Sonra B'yi ekle. Sonra bunu ekle diyeceğiz ta ki E'ye kadar. Bunu kopyalıyorum. Aşağı yapıştırıyorum. 1, 2, 3, 4. Tamam. İşte ikinci sütuna, üçüncü sütun, dördüncü sütun, beşinci sütun diye böyle gidiyor. Burada B'yi C büyük harfle yazalım. Ondan sonra D, E, zaten E'ye kadardı galiba. Tamam. E'ye kadar ekle dedik. Ondan sonra bitti. Tabii arkadaşlar, bir de eklem burada set lst 2 eşittir nothing diyerek temizliyoruz onu. Bir de her seferinde listi clear temizlememiz gerekiyor. Yani şu döngülere girmeden önce lst detay nokta list item detay nokta list item nokta clear diyoruz. Listeyi temizleyip ondan sonra ekliyoruz. Galiba tamamdır. Burada da yine lst1 set lst1 eşittir nothing diyoruz. Burada da temizledik. Tamam. Şimdi çalıştırıyorum. Burada Ahmet Yıldız'a lst detay nokta list item nokta add. Değil mi? Burada list item nokta add diyeceğiz. Bunu unutmuşuz. Tamam. İki tane nokta oldu. Şimdi durdurup bir daha çalıştırıyorum. Burada Mehmet Yıldız'a tıklıyorum ve hata alıyorum. Burada lst1 demişiz. 2 olacak bunlar. Siz bunları fark ediyorsunuz da ben sonradan fark ediyorum. Bir de geç olunca kafam da fazla çalışmıyor bu saatte. Mehmet Yıldız, Ahmet Ay. Gördüğünüz gibi hangisini tıklıyorsak onun detaylarını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Ders yine biraz uzadı. Hakkınızı helal edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür derslerin devamı için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Daha çok insanımıza ulaşsın diye arkadaşlar bu tür dersler. Siz sıktıysam da hakkınızı helal edin. Çünkü ben dediğim gibi hazırlık yapmadan yapıyorum maalesef. Elimdeki işten dolayı bitirmem gereken proje var. Fazla ders de yapamıyorum. Allah'ın izniyle yıl başında bu projeyi teslim edeceğim. Yüz akıyla inşallah. Ondan sonra sizler için çok güzel dersler, projeler hazırlayacağım. Destek olmaya, kanala destek olmaya devam ediniz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum.